Hayır. Bayım, biri yemeğinizi çaldı.
Ney? Bu nasıl yaşandı Recep?
Yemeğinizi teslim aldım. Ve sonra bir adam yemeğinizi alıp koşmaya başladı.
Kaçmasına nasıl izin vermiş olabilirsin? Sen bir efsanesin.
Sadece kaka yapmaya gitmiştim bayım. Ve dışarı çıktığımda yemeğiniz gitmişti. Ve adam çoktan koşmaya başlamıştı. Bunu durduramazdım.
Yemeğimi yanında götürmeliydin.
Yemeğinizin kaka gibi mi kokmasını istersiniz bayım? Şimdi ne yapmalıyım bayım?
Çabuk ol ve yemeğimi geri al Recep. Ben pizzamı istiyorum.
Onu yakalayamam bayım. Koşamıyorum.
Neden?
Geçen hafta bacağımı incittim. Geçenlerde paraşütsüz uçaktan atlamıştım. Ve birkaç saniyeliğine bir efsane olduğumu unuttum. O yüzden iyi bir iniş yapamadım.
Bir efsane olduğunu nasıl unuttun Recep?
Bilmiyorum bayım. Bazen oluyor öyle. Doktor sadece yürüyebileceğimi söyledi.
Yoksa yine mi efsane olduğunu unuttun Recep? Doktoru boş ver. Eğer o adamı yakalarsan sana tam on dolar bahşiş vereceğim.
on dolar mı? Haklısınız bayım. Doktordan bana ne? Şimdi o hırsız bunun bedelini ödeyecek.
İşte bu.
Onu yakaladım bayım. İşte burada.
Ne bu Nurullah?
Evet bayım, bu yaptığı yüzünden şimdi onu cezalandıracağım. Artık kakamı onun evine yapacağım.
Her neyse Recep, bana yemeğimi getir.
Afiyet olsun bayım. Buyurun yemeğiniz.
Nurullah yemeğin yarısını yemiş Recep. Sana sadece beş dolar bahşiş vereceğim.
Yeah!